Merhaba arkadaşlar, Şirvan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim düdüklü tencerede patlıcan yemeği yapmak. Ve bu düdüklüde patlıcan yemeği çok hafif oluyor ve yağlı olmuyor. Hiç rahatsız etmiyor. Genelde patlıcan yemekleri çok yağlı olur. Bu çok yağsız bir yemek ve hemen yani yedi dakikada pişecek olan bir yemek. İşten gelenler için çok pratik bir yemek. Malzemelerimiz iki diş, üç diş sarımsak, bir çorba kaşığı tereyağı, bir adet domates ve baharatlarım var. Kimyon, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, karabiber ve az birazcık kimyonum var. Yarım çay kaşığı kadar ve de bir çay kaşığı kekik, bir yemek kaşığı salça, dört adet patlıcan, iki adet soğan, bir çarliston biber, iki yeşil biber doğradım. Bir de istediğiniz kadar kıyma koyabilirsiniz. Bende iki yüz gram kadar kıyma var. Patlıcanları da istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben böyle dilimledim. Sizin zevkinize kalmış. Ve de bu yemeği pişirirken bir çay bardağı su kullanacağız. Yemeğimizi yapma aşamasına geçelim. Biraz sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Bir çorba kaşığı kadar. Tereyağımı koyuyorum. Yemeğin altını yakayım. Sonra arkadaşlar biraz yağımız yansın. Ve kıymamı ekliyorum. Kıymamı şöyle biraz söteleyeyim.
Düdüklüde de pişeceği, ağzını kapatıp pişireceğimiz için, bu düdüklüde pişeceği için fazla kavurmaya gerek yok. Hemen arkasından soğanını, biberini koyalım. Sarımsağını koyalım. Şöyle bir iki tur çevirelim. Salçasını koyalım. Baharatlarını atalım. Soteleyelim. Çalışanlar için çok pratik bir yemek ve de bu düdüklü tencere sayesinde yağsız bir patlıcan yemeği yiyeceksiniz. Genelde patlıcan yemekleri çok yağlı olur. Yağlı yemek sevmeyenler için yağlı patlıcan ve domatesimi atıyorum. Onu da bir iki tur böyle bir döndürelim. Ve şimdi patlıcanlarımızı koyabiliriz. Şöyle bir dağıtalım.
Patlıcan çabuk piştiği için patlıcanı böyle üste koyuyorum. Ve tuzunu da atıyorum. dört çay kaşığı tuz attım. Ve bir çay bardağı suyumuz vardı. Onu döküyorum. Ve daha karıştırmıyorum arkadaşlar. Ve şimdi ağzını düdüklümüzü kapatıyoruz. Ve benim burada iki ayarı var. Düdüklümü ayarladım. Ve altını açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ses çıkar ya arkadaşlar, tıs sesi. O tıs sesini duyduktan sonra altı dakika pişirin, altını kapatın. Ve patlıcanımız pişmiş oluyor. Piştikten sonra tabağımıza koyup afiyetle yiyebiliriz. Unutmayın, piştikten, tıs sesi çıktıktan sonra altı dakika pişiriyoruz. altı dakika tutuyoruz.
Evet arkadaşlar, altı yeterli.
altı dakika yeter. Sonra düdüklümüzü açıyoruz ve karıştırıyorum. Bakın bir çay bardağı su koyduğum halde nasıl sulu olmuş patlıcan yemeğimiz. Karıştıralım. altı dakika buna yeter arkadaşlar. Hemen altı dakika sonra da düdüklünüzü açmayın. Biraz havasının çıkmasını bekleyin. Ondan sonra ama hemen açın düdüklünüzün ağzını. Çünkü buharında yine pişmeye devam eder bu yemek yoksa. Bakın çok güzel oldu. Tabağımıza koyalım. Öyle gösterelim. Bakın arkadaşlar. Yağlı mı? Çok güzel bir patlıcan yemeğimiz oldu. İşten gelenler için de çok güzel, pratik bir yemek. Fazla uğraştırmıyor insanı. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Afiyet olsun.